Evet abi, bugün ne yapacağız? Bugün savaş yapacağız tabii ki de. Şunu abi, şu butonu buraya çekeyim de bir sıkıntı olmasın. Oğlum şaka maka uzun zaman oldu ha vallahi bu hesapta maç yapmayalı. Hani tabii biraz da zorlanıyoruz tabii bu hesapta. Niye diyeceksiniz? Abi kupa yüksek artı biliyorsunuz oyuna yepyeni güncellemeye geldi. Angela geldi, şey geldi falan. Kupa şu anda 4680 abi. Karşıma Şampiyon Ligi'ndeki adamlar geliyor. Usta Ligi'ndeki adamların elinde mesela Angela oluyor her birinin elinde. Yeni robotlar falan oluyor. Yani oynanması biraz daha zor oldu bu hesapta bayağı bir. Yani yine yapabilirim. Yine Angela alabilirim bu hesapta. İşte yeni robot alabilirim. Yeni titan alabilirim, kasabilirim. Ama kasmak da istemiyorum. Yani o kadar bu robotlara önem verdim bayağı bir. Hani biliyorsunuz bu robotları alabilmek için ya da anarşi moduna mı girdim? Abi doğru, aynen doğru. Anarşi moduna. Abi Mars zaten tek başına sıkıntılı. Hani bir de aynı zamanda abi Puncher'ın gücünü de düşürdüler. Çok kötü oldu. O da bir ayrı bir şey. Ha burada bakmayın siz mesela adamın böyle teklediğime. Adamın seviyesi düşük olduğundan dolayı öyle olabilir. Ama normalde Puncher bayağı bir şey oldu. Kötü oldu. Abi şu adamı alacağım. Şu adamı alayım diyorum ya ben. Kardeşim benim, ne yapıyorsun ya? Abi be. Kanka ne yapıyorsun? Aga be. Hadi. Oğlum hayırdır lan, sen bizim şekil şukul yapıyorsun. Abi kaçmasa. Kankam. Hay ananı avradını sikim böyle işin ya. Abi iki tane adamı mahvettik orada ya. Bak. Bak İbneye bak. Tuttu beni. E, amına kodum sala. Sen oğlum sen Allah'ım yarabbim. Abi sinir oldum ya. Salağa bak amına koyayım ya. Şaka maka harbiden sinir oldum ben. Oğlum hayırdır lan bunlar böyle? Ha? Kime şekil şukul yapıyorsunuz? Kardeşim bak. Uzun zamandan beri bu hesapta oynamıyorum. Yani her an her şey olabilir. Abi Puncher seviyesi düşmüşler. Nerf yemiş Puncher. Bayağı bir. Eskiden yani tekler de yine iyidir. Yani şimdi ben de bakmayın siz hani ben de böyle şey olduğuna iyi gözüktüğüne. Çünkü MK3 biliyorsunuz. MK2 seviyede bile çok eskiden iş yapardı ama artık onu bile yapmıyor zor zarına. Abi inanamıyorum ya. Oğlum sen manyak mısın? Uçun uçun amına koyayım.
Vallahi verdik reis. Onu verdik de. Vallahi vermedik. Has siktir verdik şimdi. Yarrağı yedik. Oğlum tüm Orionlar bana mı atılıyor ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam. Kardeşim sen de buradan bir siktir git. O oradan geliyor. Ben de hızlı bir şekilde. Kanka sen de siktir git. Ah be oğlum hesabı özlemişiz ha vallahi billahi. Yani yine hesaptan var ya abi bayağı bir özlemişiz ya. Her şey full ya abi. Çok süper ya. Şimdi Steam hesabından böyle oynayınca böyle yine full yapmaya çalışınca bir şeyleri. Hay amına koyayım. Öldük gibi. Yani abi görünmezliği basmasaydı aslında halen bir şeyler yapabilirdik de. Titan mı alsam acaba ya? Titan alayım da bari çıktığı zaman adamları alırım. Hacım şimdi orada Titan var. Abi şu özellikle şu Indra'yı çok özledim ben. Indra'yı böyle ne bileyim hani Indra benim için çok farklı bir şey ya. Bu şeyde. Bak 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 Zeki'ye bak bak geri zekalı bak. Harbi mal ya vallahi billahi bak. Oğlum ne oldu lan? Ne oluyor amına koyayım? Kardeşim sen ne yapıyorsun böyle? Şekil şukul. Kankam onu ben alırım. Onu vermem sana. E iş güç çoluk çocuk şel. Abicim pompalıyoruz ya. Pompalıyoruz ya. Bugün de Allah şükürler olsun ekmeğimizdeyiz. Şuna da bir Vendir mi o? Oy! Sen bana kendini göstermeyecektin Bromes. Sen bana kendini göstermeyecektin abicim. Sen nane yemedin mi şimdi? Senin ben amına koyayım Hafk. Tamam mı? Başka bir şey diyemiyorum ben sana. Senin sadece abi karı gibi nereye kadar kaçabileceğim Allah aşkına? Öldün amına koyayım. Öldün yani. Ne gerek var yani şimdi? İki tane sıksan zaten ölüyorsun amına koyayım. Beyler işte full Indra. Alın size full Indra. Tabii eskiden daha güçlüydü.
Abi şuradan Muromes var. Ona hemen bir selamünaleyküm diyelim. Biraz daha yakından gelsem. Abi göt kadar canı kaldı. Göt kadar canı kaldı. Tamamdır. Abi son anda. Son anda o piç nerede? Oğuz. Bak şimdi beyler Indra'ya gitmiş şey takmış salak. Bakın nasıl şimdi sikeceğim. Kardeşim ne yapıyorsun? Ananı avradını. Ananı avradını. Oğlum ne yapıyorsunuz amına koyayım 10 kişi. Oy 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 oy. Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Hayır hayır, ölmek istemiyorum. Tamam bitti bitti. Oğlum alırım sizi. Bakın abi kaç tane Orion yedim ama ayaktayım diyecektim tamam ama öldüm abi Orion yüzünden. Yapacak bir şey yok. Abi bu sefer Kramola'yı deneyelim bir. Halen gücünü kaybetmişim mi etmemiş mi? Gelsin gelsin gel reis. Reis gel buraya bakayım bir. Abi eskiden bunun drone'u çok iyiydi. Drone'la beraber çok güzel iş yapıyordu. Şimdi yine hasar verebiliyor. Yine iyi. Ya sıkıntısı yok ama tabii eskiden daha iyiydi abi. Tutuyordu, affetmiyordu yani. Anladınız mı? Bak bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gider. Ya şimdi niye bu kadar hızlı can alıyorum? MK3 abi yani. Şimdi burada biliyorsunuz MK3 olunca tabii biraz daha şey oluyor. Her silah işlevli oluyor. Ama normalde yani eskiden, bir dakika abi şunu alabilsem. Hop bunu da aldık. Şunu da aldık. Ya bu da iyi anarşi moduna göre. Hani kill kaçırmıyorsunuz bunda falan. Ama tabii eskisi gibi hasar veremiyorum artık. Yani böyle sağ 9 milyon, 10 milyon hasarlar falan veremiyorum anarşi modunda. Bunun avantajı işte görmüş olduğunuz gibi burada böyle alabiliyorsunuz. Abi silah muz gibi dönüyor amına koyayım. Böyle muz gibi ya. E adam kaldı mı? Oğlum hadi lan kalsın lan hadi lan. Aga be. Evet beyler bu ilk maçı birincilikle kapattık. İkinci maç biraz daha sıkıntı olabilir. Çünkü güçsüz rakipler geldi biliyorum farkındayım. 2 milyon 857 bin şey geldi. Kaynak buff'ıyla beraber yaptık mı? Bir de aynı zamanda ödül yükseltme diyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok abi. Reklamı izleyeceğiz. Yapacak bir şey yok çünkü uzun zaman oldu çünkü bu hesapla oynamayalı. Ha, en azından bari bir 3-4 milyon bir gümüş gelsin ilk maçtan. Değil mi?
3-4 milyon gümüş gelsin. Bir de reklam izledik mi abi? 10 numara 5 yıldız olur. Ha, mobil hesaplar için bu çok avantajlı bir şey. Mesela Steam hesaplarda oynayan kişiler reklam izleyemiyor abi ya. Bak mesela reklamla beraber abi ne oluyor? 4 milyon 285 bin gümüş oluyor ya. Çok süper oluyor. Evet. Şuradan bakalım. Evet abi, yani güçsüz insanlar gelmiş. Yani oynatmamışız. Doğru. Yani evet. Abi ilk maçı bu şekilde kapattık. Liderlik tablosuna bakalım. Liderlik tablosunda zaten ikinci miyiz liderlik tablosunda? Has siktir, ne diyorsun amına koyayım? Ciddi olamazsın. Oğlum demek ki biraz daha zorlasam var ya birinci olacağım ha. Neyse abi bakalım, belki bir özel teslimat sandığından bir şeyler açabiliyoruz mu? Yok, açamıyoruz. Aslında biraz zorlasam abi şu iki sarı parçayı da alabilirim ya. Acaba yapsam mı yapmasam mı? Bence sonda yapayım o işi. Sonda yapayım, hatta videolu bir şekilde atayım. Daha iyi olur. Hani alır mıyım almaz mıyım diye. Hatta şöyle bir paketlere falan da bakayım. Abi paketler şimdi uzun zamandan beri bu hesapta biliyorsunuz alım yapmadım. Alım yapmadığım için de paketler bayağı bir bana burada biraz dengeli bir şekilde biraz daha ucuz geliyor. Mesela bak şurada görmüş olduğunuz gibi abi 300 TL'lik bir paket var. 200 milyon gümüş, 5000 altın veriyor ve iki sarı parça veriyor bak. Yükseltme jetonu veriyor. Çok süper. Çok süper bir paket ama gerek duymuyorum abi ya. Gerek duymuyorum. Baksana. Hani en sonunda ne yaparım? Sırf böyle iki sarı parçayı alabilmek için belki şu şeylerden kullanabilirim ben. Ufak bir para veririm mesela buna bir 47 TL bu hesaba. İki sarı parçaya kapabilmek için, yükseltme jetonu alabilmek için bunları yaparım. Ha zaten diğer paketlere falan böyle bakıyorum da o kadar ya iyiler aslında ama ya benim işim görmez. Zaten bu hesapta bayağı yeterince bilet açtım. Altın kullandım, pilot fullledim falan filan bir sürü boktan şeyler yaptım abi. Hani bayağı bir bu hesaba bayağı bir şey yaptık. Hatta sattık da hangarı mangarı bu komple temizledik ya bildiğin. Ama en sonunda bu hale getirdik abi. En sonunda bu hangarı bu hale getirdik. Yine iyi abi. Yine bu sefer hakimiyet oynayacağım ya. Anarşi modunda oynamayalım abi. Yani anarşi zaten oynadık. Bu sefer hakimiyet oynayalım. Hakimiyette de abi olayı kapatırız. Tabii hakimiyette bakın başlayabilecek mi başlamayacak mı? Yani Steam hesabını oynadığın zaman Steam'de biraz şey, biraz daha sanki geç gibi başlıyor gibi. Mobilden mesela oynadığın zaman mobilden erken başlatıyor. Şimdi Steam'de böyle olsaydı abi o 30 saniye 40 saniye beklemiştim ben. Beyler ben buradan direkt aynı taktik Serap'ı alırım. Tamam mı? Serap'la beraber ilkim giderim. Ondan sonra çatır çutur. Evet bakalım karşıda kimler var? Terry Terry diye bir adam varmış. Bakalım diğer tarafta kimler var? Abi Şampiyon Ligi'nde herhalde bu adamlar. Yani birkaçı Şampiyon Ligi'ndedir diye düşünüyorum. Evet beyler, selamun aleyküm kardeşim.
Tamamdır, o gitti. O gitti. Ne oluyor oğlum lan? Ne yapıyor lan bu? Manyak amına koyayım. Delirmiş lan bu. Abi şu topu almam lazım benim. Topa vurun. Vurun topu abi. Vur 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 vur. Helal lan Mender. Helal lan Mender. Tamam abi, top gitti. Yıkılmadık, ayaktayız. Ama olmuyor be abicim ya. Tutmanız hiç hoş olmadı. Aldık mı? E benim ama oğlum ne hasar verdi lan bana. Abi eskiden olsaydı bu kadar çok hasar almazdı bu. Bu robot bu haliyle bu kadar çok hasar almazdı yani. O Jack yüzünden bayağı bir hasar alıyor. Bu yeni silahlar yüzünden var ya abi, çok felaket oluyor ya. Bak tuttu beni göt. Orospu çocuğu bak. Ya yemin ederim var ya bak abi sinirim bozuldu şu anda, biliyor musunuz mu? Ya amına koyacağım ya. Yapacağınız işin amına koyayım ya. Şuraya bak ya. Ebenin amına koyayım. O yeni robotu almış. Al o yeni robotu götüne sok kardeşim, tamam mı? Bir de karı gibi kaçması var ya abi. Deli ediyor beni ya. Deli ediyor ya. Vuruyor vuruyor. Donduruyor. Lockdown etkisi yaratıyor. Sonra geri kaçıyor. Ne anladım o oyundan? Bu oyun yani bunun adı karı gibi oynamak yani. Bunun başka bir izahı yok. Gel kardeşim sen. Sen niye orada tepeye çıkmışsın ya öyle? Hayırdır? Kimse sana dokunmuyor mu? Oğlum bu ne amına koyayım, dakikada bir kalkan malkan. Hayırdır amına koyayım ya bu. Adamlar abi havada alıyor amına koyayım ya. Abi biz atağa çıkan biziz zaten, baksana adamlara hiçbir fener bile almamışlar. Oğlum oyun bitecek, adamlar halen mekanda geziyor ya. Yok böyle bir şey ya. Baksana abi. Bunlar şimdi oyun mu oynuyor? Kankam sen Mender'sın, ben seni desteklerim. Şunu alacağız, şunu alacağız abi. Aldık, tamam. Çok süperiz.
Kankam sana ben şey yaparım, atarım. Oğlum hayırdır amına koyayım lan. Oğlum hayırdır lan. Kalkan attım beyler, sakin olun. Abiniz hemen bir saniye hemen kardeşim. Ah be. Oğlum daha yeni ısınmıştım amına koyayım ya. Neyse beyler, bu videonun sonuna geldim. Böyle bir şey olsun dedim. Hani özlem bir çekmeyeyim diye bir öyle bir video atayım dedim. Abi yani bak mesela 500 bin verdi. Abi oynayamadık ki anasını satayım. Nasıl ikinci olmuşum amına koyayım? Oynayamadım lan. Kill bile alamadım oğlum. Ne anlamadım bu işten? Adam e benim ama amına koyayım. Adam 4-5 milyon şey yapmış. PC'de oynuyor. Welcome Heroes. Nasıl bir şeymiş lan bu? Bu adam profilini çok merak ettim. <coughs> Kesin Angela falan vardır. <clears throat> Angela yok. Şu anda göt oldum. Angela'sı yokmuş ama abi yeni bu zaten Mars biliyorsunuz. Mars bile işi bayağı bir götürüyor. Artı Capri'deki yeni silahlar. Anlatmaya gerek yok. Diğer ikinci hesapta görmüşsünüzdür yani. Ya, iyi ki de ikinci hesabı o şekilde açtım abi. İkinci hesabı açtım ki hani o yeni silahları, yeni güncel robotları göresiniz diye. Nasıl işe yaradığını falan. Adamın profili iyiymiş yani. Profili iyi acı. Bir şey diyemem ona. Yani 4-5 milyon hasar vermiş. İyi. Şu karşıyı çok merak ettim. Karşısı nasılmış? Bu da Şampiyon Ligi'nde. Şampiyon Ligi'nde. Şampiyon Ligi'nin ucunda duruyor. 40 kupa daha gelse. Şampiyon Ligi'nde. Abi bak görüyorsun değil mi bak? Yani şu 3 yani 3 tanesi Şampiyon Ligi'nde karşı takımdaki. Buna bakacağım. Bu da Şampiyon Ligi'nde. Bu Şampiyon Ligi'nde değil. Yani abi şu Usta Ligi'nde oldunuz mu şampiyon usta karışık oluyor amına koyayım. Çünkü Usta Ligi'nde de artık bir şeyler fark etmiyor yani. Şampiyon Ligi'ndeki adamlar çok rahatlıkla sizin karşınıza çıkabiliyor. O yüzden de ne yapıyorsunuz abi? Yaraklara geliyorsunuz. Ben de olduğu gibi şu anda. Oynayamadım amına koyayım. 2 milyon hasar vermişim abi. Daha bir tane bir kill bile alamadım lan ben. Nasıl 2 milyon hasar vermişiz oğlum ya? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Böyle bir daha doğrusu nostaljik oldu diyelim amına koyayım. Çünkü ikinci hesapta biliyorsunuz yeni silahlar, yeni robotlar alıyorum. Orada bazen atıyorum videoları falan. Bu artık hesap yani artık yavaştan yavaştan nostalji bir hesaba dönüşecek ya harbiden. Yani seneye artık nostaljik bir hesap olur abi bu. Harbiden de söyleyeyim. Seneye nostaljik bir hesap olacak bu. Niye? Çünkü her ay yeni robot, yeni titan geldiğinden dolayı bu robotlar ne olacak abi? Nostaljik olacak. Silahlar da nostaljik olacak. Bu pompalılar, dekaylar, kromolalar, bir zamanların en güçlüsü. Şampiyon Ligi'nde oynayan Seraplar falan filan. Onlar yani nostaljik olacak ya harbiden. Hatta şimdiden yavaş yavaş dönüşmeye başlamışlar yani nostaljiye. Neyse abi, Allah sonumuzu <laughs> hayretsin diyelim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.